Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor on sekizinci haftada pazar günü saat on dörtte Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'a konuk olacak.
elli iki Orduspor ikinci yarının ilk maçında kazanarak şampiyonluk yolunda yürümek istiyor. Mor Beyazlılar üçüncü Lig birinci grubun on sekizinci haftasında B C Grup Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'a konuk olacak. Mücadele pazar günü saat on dörtte Vali Lütfi Yiğenoğlu Stadyumunda oynanacak. Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor elli iki Orduspor karşılaşmasında İstanbul Bölgesi C klasman hakemi Neslihan Murat Dağı düdük çalacak. üçüncü Lig birinci grupta sezona Ağrı galibiyetiyle başlayan Mor Beyazlılar ikinci yarının ilk maçında deplasmanda Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor'u yenmek istiyor. Lider Yeni Mersin İdman Yurdu'nun beş puan gerisinde ikinci sırada bulunan temsilcimiz Ağrı maçında hanesine üç puan yazdırmayı hedefliyor. Mor Beyazlılar devre arası transfer döneminde Gökhan Erdöl, Muhlis İstemi ve İrfan Başaran'ı kadrosuna kattı. Hazırlıklarını bireysel çalışmalarla sürdüren İrfan Başaran'ın Ağrı maçında forma giymesi beklenmiyor.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on sekizinci haftada pazar günü saat on dörtte Ofspor'u konuk edecek. Mücadele Altaş T V'den canlı olarak yayınlanacak.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi üçüncü Lig ikinci grupta ikinci yarıya Yeşilyurt Demirçelik Ofspor maçıyla merhaba diyecek. Ligin ilk yarısını lider Karaman Futbol Kulübü'nün altı puan gerisinde dördüncü sırada tamamlayan Mor Beyazlılar ikinci yarıda göstereceği performansla şampiyonluğa ulaşmak istiyor. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi devre arasında kadrosunu üç yeni isimle zenginleştirdi. Temsilcimiz Bilal Gül'den, Serhan Yılmaz ve Mümin Talip Pazarlı'yı kadrosuna kattı. Sezonun ilk yarısında evinde sekiz maçta yedi galibiyet alan Mor Beyazlılar, ikinci yarıda deplasmanda da iyi performans sergilemeyi hedefliyor. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on sekizinci haftada pazar günü saat on dörtte Yeşilyurt Demirçelik Ofspor'u konuk edecek.
Fatsa Belediyespor on sekizinci haftada Bitexen Sapanca Gençlik Spor'a konuk olacak. Mücadele pazar günü saat on dörtte oynanacak.
Sezonun ilk yarısında beklentilerin de altında kalan Sarı Lacivertliler ilk hedefini bir an önce küme düşme hattından uzaklaşmak olarak belirledi. Devre arasında kadrosuna Yiğit Tiryaki, Arif İşçi, Muhammed Can, Serhan Üresin ve Emre Usta'yı kattı. Sapanca Gençlik Spor Fatsa Belediyespor mücadelesi pazar günü saat on dörtte Sapanca Atatürk Stadyumunda oynanacak. Karşılaşmada Mersin Bölgesi C klasman hakemi Burak Filik düdük çalacak. Sarı lacivertliler üçüncü Lig üçüncü grupta on yedi puanla on beşinci sırada bulunuyor. Sapanca ekibi ise yirmi üç puanla yedinci sırada yer alıyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.